Gel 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 gel. Gel buraya gel. Bak mama getirdim bak. Gel. Hani kardeşlerin nerede? Gel. Gel. Bak sana güzel mama getirdim gel. Bir yesem var ya duramazsın ha. Hepsini yemeye çalışırsın. Korkma gel. Sana Sunan'ın mamalarından getirdim. Peki o zaman böyle yapalım. Buraya koyalım. Bak diğeri de geldi. Hani diğer kardeşiniz nerede? Hani diğer kardeşiniz nerede? Elden yemeye alışmamışsınız tabii. Ha. Elimi ısırma kız. Hani? Pis, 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 pis. Diğeri nerede? Güzel mi mama? Lezzetli değil mi?